İslam nasıl görüyor?
Nasıl görüyor?
İslam bunu nasıl bakıyor? Akif Bey, Cenab-ı Hak insanı yaratırken iki yazılımla yarattı. Biz yazılımın birisine tabiat diyoruz, insanın tabiatı, birisine fıtrat diyoruz. Tabiatı bedene yerleştirdi. Fıtratı ruha yerleştirdi. Fıtrat dediğimiz şey bir değerler hafızasıdır. Orada iman var, orada merhamet var, orada vicdan var, orada ahlak var, orada her şey var. Onu ruha yerleştirdi. Halik sıfatıyla tabiatını yarattı, Fatır sıfatıyla fıtratını yarattı. İnsan tabiatı ile insan fıtratı arasında bir ahenk vardır. Bu ahenk sağlandığı zaman insan ancak mutlu olabilir. Yani fıtratındaki değerlerle bedenine yerleştirilen arzular arasında bir ahenk oluşursa, İslam'ın emirleri, İslam'ın aslında insana yönelttiği, insanı yönelttiği hakikat, değerler bu iki tarafını birleştirmeye yöneliktir. Yani kalbin huzur bulması, sekinet bulması, sükunet bulması, fıtratla tabiatın ahenk içerisinde olmasıdır. Arzular açısından, cinsel arzular açısından bu ahenk ise ancak yaratıcının hem varlığa yerleştirdiği büyük yasaya hem insan hayatına yerleştirdiği büyük yasaya uymakla mümkündür. Varlığa yerleştirdiği büyük yasa nedir? لَقَدْ خَلَقْنَا كُلَّ شَيْءٍ زَوْجَيْنِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ زَوْجَيْنِ. Her şeyi çift yarattım. Yani her şeyi çift yarattım. Aslında bu bir tabiat yasasıdır aynı zamanda. Bir
Erkek ve dişi.
kainat yasasıdır. Bunu aynı zamanda insanın hayatına da yerleştirdi. Halaknakum min zekerin ve unsa. Sizi bir kadından ve bir erkekten yarattım. Ve ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Birbirinizle sükunet bulasınız diye, huzur bulasınız diye, meveddet ve rahmete ulaşasınız diye size sizden eşler yarattım. Ve bu aile kanunu Bütün dünyada gerçekten artık çözülen ve insanlığı büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakan hem varlıktaki bu yaratılış kanunu hem insan hayatına yerleştirilen bu kanun ve bu aile kanunu insan varlığındaki bu tabiatla fıtrat arasındaki ahengi ancak sağlayabilir. İnsan ancak huzuru ve mutluluğu o ahenkte bulabilir. Yoksa her arzuyu siz bir insan tanımına dönüştürürseniz, bu arzunun da gerçekten uygun olup olmadığını, helal olup olmadığını araştırmadan, yani kleptomani, bir adam ne mi hırsızlık, bazı insanlar da hırsızlık arzusu oluşuyor. Siz bunun üzerinden insanı tanımlayabilir misiniz? Buradan bir kimlik oluşturabilir misiniz? Bu kimliği bir ideolojiye dönüştürebilir misiniz?
Yani kleptomani hastalarının bir araya geldikleri, biz böyleyiz ve böyle yaratıldık veya bizde böyle bir şey var.
Tabii.
Dolayısıyla bizim için bu meşrudur ve yapabiliriz demesini
Yani belki doğrudan buna benzemiyor olabilir.
ben
Ama benzer yönleri vardır. Başka arzular içinde bu söylediğim söz konusu. Tabiata yerleştirilen bu ilahi yasa ile insan hayatına yerleştirilen bu ilahi yasa birisi çiğnendiğinde, tabiata yerleştirilen yasa çiğnendiğinde tabiatın genleriyle oynamış oluyoruz, tabiatı bozmuş oluyoruz, çevre felaketleriyle karşı karşıya kalıyoruz. İnsan dediğimiz yüce varlığın fıtratıyla oynadığımızda da aynı şekilde insanı düşünün, diyelim ki bu düşünce doğru kabul edilsin faraza ve herkes tarafından kabul edilse insan neslinin yok olacağı bir durumla karşı karşıya kalabiliriz.
60 senede evet. Dünya evet yok olur.
Yani dolayısıyla bu tehlikeyi, bu meseleyi böyle sadece ilahiyatçılarımızın, hatiplerimizin sadece Hazreti Lut kıssasıyla açıklayarak değil, burada İslam'ın rahmet dilini kullanarak,
İslam'ın yaşam hakları ile ilgili bir sorunu yok.
evet, evet,
Doğru anlıyorum değil mi? Yani onların yaşam hakları ile ilgili bir mesele, hiçbir şey yok. Sadece bunun bir sonraki cinayetler konusunda, evet, bunun bir sonra ideolojiye dönüşmesine, başkalarına hepiniz böyle olmalısınız'a,
bunun bir insan tanımına dönüşmesine itiraz etmemiz lazım, insanlık olarak itiraz etmemiz lazım. Bunun ölümcül bir kimliğe dönüşmesine insanlık olarak itiraz etmemiz lazım. Bunun bir ideolojiye dönüştürmesine insanlık olarak itiraz etmemiz lazım. Bu ideolojinin Ayrıca hem bilimi, sağlık bilimlerini, uluslararası sağlık örgütleri
Lobiye dönüşmesi ve bu lobinin pek çok şeyi kontrol etmesi.
lobinin ötesinde devasa devletleşmesi, hukuku baskılaması, siyaseti baskılaması, medyayı baskılaması, efendim yani çocuğunu, çocuktaki ameliyatlara dahi anne babanın itirazına hukuktan gerekçelerle itirazın ortaya çıkması, bunlar kabul edilebilir şeyler değildir. Yani bu hususun insanlığın bekası ile ilgili önemli bir mesele olduğunu düşünüyorum ve ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor. Siyaset erbabının, hukuk erbabının, ilim erbabının, annelerin, babaların, öğretmenlerin bu konuyu eğer konuşulacaksa bunların konuşulması lazım. İnsanlığın öncelikleri bu meselelerdir diye düşünüyorum. Faraza diyelim ki bütün bunlara rağmen bu lobinin bir parçasına dönüşmüş bir evladımız var ise, İslam'ın rahmet dilini kullanarak, şefkat dilini kullanarak bir taraftan ilmin bütün verilerine müracaat ederek bir taraftan orayı düzeltirken, bir taraftan da elbette hukuki önlemlerin, yasal önlemlerin alınması gerekiyor. Bilhassa o kimlik ve ideoloji boyutu çünkü milletlerin bekası içinde büyük bir tehlikeye dönüşüyor. Bu öyle sıradan bir özgürlük meselesi olarak ele alınacak bir konu değildir diye düşünüyorum.
Ve ileri aşamalarda inanılmaz boyutları var. Bunu bazı reklam filmlerinde falan Amerika'da görebilirsiniz. Yani çocuklara dahi inmiş. Ama şunu da fark ettim. Her evde neredeyse gündem olan bir şeye dönüşmüş bu konu bir tarafından da.
Evet.
Yani herhalde Diamond tema ile ilgili Adalet Bakanlığı böyle bir karar almasaydı bu kadar tartışılmayacaktı bu.
Ben buradan şununla ben buradan şu yani nereden buraya geldim? Bizatihi İslam'daki bu konumunu buraya bana sormaya gelen ve bizzat konuştuğum insanlar üzerinden
Çocuklarının bu tür eğilimleri olan.
evet yani sonra işin ayrıca ilmi yönüyle ilgilenerek bu neticelere vardığımı ifade etmek istiyorum. İnşallah yakında bu konuda bazı yayın çalışmalarımız da olacak. Yani bunun insanlığın bekası ile ilgili çok önemli bir mesele olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Galiba bir de şöyle bir şey var. Yasaklanan her şeye ilgi çok fazla.
Evet.
Bir dakikamız varmış. Yasaklanan her şeye ilginin çok fazla olması ile ilgili ne yapılır?
Ya artık çağımız ikna çağıdır. Bilgiyle, şefkatle, sevgiyle, merhametle ikna etmenin yollarını veya ikna etmeyi de, hatta ikna da
İkna bile doğru değil belki orada kelime, değil mi?
ikna bile, evet, yani bunları evet, değer vererek, yücelterek,
Sohbet edip anlamlandırma. Gönlüne girerek.
hayatının anlam arayışına karşılık vermesini sağlayarak. Sözleri bununla değil de sözleri Gazze ile bitirmek isterim. Yani bütün bunlar içerisinde Gazze önceliğimiz olmaya devam etmeli ve Siyonist patentli düşünceler başta olmak üzere boykotlarımıza devam etmeliyiz diye bitireyim ben.
Süremiz bitmiş, lütfen.